Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, okuma yazma çalışmalarımızda bugün sizlerle P sesini öğreneceğiz. Önceki derslerimizde E, L, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z, Ç, G, Ş ve C seslerini okuyup yazarak bu seslerle hece, kelime ve cümleler oluşturmuştuk. Şimdi ise P sesini hissetme, söyleme, yazma ve okuma çalışmaları yapacağız. Diğer seslerimizde olduğu gibi bugün de sizlere içinde bolca P sesi geçen bir hikaye anlatayım. Pınar ile Recep parka arkadaşları ile oyun oynamaya gitmişler. Pınar arkadaşı İpek ile ip atlamış, Recep ise arkadaşı Alp ile top oynamış. Oyunları bitip ağaçların altında kitaplarını okuyan arkadaşlarıyla da selamlaştıktan sonra parkın papatyalarla dolu çimenlerinde yürüyüşe çıkmışlar. Recep bir ara ağacın dalları arasında bir sincap görmüş. Çok heyecanlanmış. Hemen sincabı Pınar'a göstermiş. Pınar ile Recep eve dönüş saatinin geldiğini fark edince parkın yakınındaki pazarın içindeki pırasa, patlıcan, karpuz, portakal ve patates çuvallarının bulunduğu pazarcı tezgahların arasından geçmişler. Yollarının üzerinde yeni açılan pastanenin önünde durup vitrindeki pastaların iştah açıcı olduğunu düşünüp pastanenin önündeki elinde minik toplar sektiren palyaçoya büyük bir ilgiyle izlemişler. Eve geldiklerinde ise mutfak masasının üzerindeki annelerinin yaptığı pizza ve patates kızartmasını görünce çok mutlu olmuşlar. Hikayemizde ne kadar çok p sesi geçen kelime var fark ettiniz değil mi? O zaman sizler de bana eşlik edin, bu kelimeleri birlikte tekrar edelim. Pınar, Recep, Park, İpek, Alp, İp, Top, Kitap, papatya, sincap, pazar, pazarcı, pırasa, patlıcan, karpuz, portakal, patates, pastane, pasta, palyaço, pizza ve patates kızartması. Şimdi de bütün varlıklarda P sesi var mı? Bir de ona bakalım. Evet, ilk görselimiz piyano. Piyano. Piyanoda P sesimiz var. Elma, elma. Elmada P sesimiz yok. Peynir, peynir. Peynirde P sesimiz var. Ispanak. Evet, ıspanakta P sesimiz var. Kedi, kedi, kedide P sesimiz yok. Kitap, kitap, kitapta P sesimiz var. Pamuk, pamuk. Evet, pamukta P sesimiz var. Üzüm, üzümde P sesimiz yok. Ve helikopter, helikopter. Evet, helikopterde P sesimiz var. P sesini hissettik. Söylendiğinde fark ettik. Sıra geldi nasıl yazıldığını öğrenmeye. Büyük P harfini yazarken önce üst satırdan orta satıra doğru bir çizgi indiriyoruz. Daha sonra bu dik çizgiye yapışık yarım daire çiziyoruz. Tekrar yazalım mı? Büyük P harfini yazarken üst satırdan orta satıra doğru dik bir çizgi indiriyoruz. Daha sonra bu dik çizgiye yapışık yarım daire çiziyoruz. Şimdi ise büyük P harfini sıralı bir şekilde yazalım. Evet, dik çizgimiz ve yarım dairemiz. Dik çizgimiz ve yarım dairemiz. Dik çizgimiz ve yarım dairemiz. Tabii siz daha güzel yazacaksınız. Benim kalemim burada kayıyor. Dik çizgimiz ve yarım dairemiz. Dik çizgimiz, yarım dairemiz, yapışık yarım dairemiz. Dik çizgimiz, yarım dairemiz ve son olarak büyük P'ımızı da yazıp bitiriyoruz. Şimdi ise sıra geldi küçük P harfinin yazılışına. Küçük P harfini yazarken ilk olarak orta satırdan alt satıra doğru dik bir çizgi indiriyoruz.
Daha sonra orta satıra bu dik çizgimize yapışık bir yuvarlak çiziyoruz. Evet, dik çizgimizi çiziyoruz ve bitişik yuvarlağımızı çiziyoruz. Tekrar yazalım mı? Küçük P harfini yazarken önce orta satırdan alt satıra doğru bir dik çizgi çiziyoruz. Daha sonra bu dik çizgimize yapışık yuvarlak çiziyoruz. Şimdi ise küçük P harfimizi sıralı bir şekilde yazalım. Evet. Dik çizgimiz, evet dik diyorum ama kayıyor kalemim. Dik çizgimiz ve yuvarlağımız. Dik çizgimiz. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, büyük P ve küçük P harflerinin yazılışını öğrendik. Dersimize öğrendiğimiz harflerle heceler, kelimeler ve cümleler yaparak devam edelim. İlk olarak A harfi ile P harfini birleştirelim. A, P, ap hecesine ulaşalım. Daha sonra P harfinin başına E, I, I, O, Ö, U ve Ü harflerini getirip birleştirelim. Okuyalım hep birlikte. Ap, ep, ıp, ip, op, öp, up ve üp hecelerine ulaşalım. Şimdi ise P harfini başa alalım. Daha sonra yanına A, E, I, O, I, I, O, Ö, U ve Ü harflerini getirelim ve birleştirelim. Bakalım, okuyalım. Pa, P, P, Pi, Po, Pu ve Pü hecelerine ulaşalım. Devam edelim. Şimdi ise Pi hecesinin yanına L harfi getirelim. Evet, birleştirelim. Pil, pil sözcüğüne ulaşalım. Yine çö hecesinin yanına P harfi getirelim. Çöp sözcüğüne ulaşalım. Pil ve çöp sözcüklerini cümlede kullanalım. Pilleri atık kutusuna, çöpleri de çöp kutusuna attık. Evet, cümlemizi de kurduktan sonra diğer sözcüklerimize devam edelim. Evet, görüyorsunuz burada S hecesinin yanına Rap hecesini ekliyoruz. Evet, benim ismim Serap ismine ulaşıyoruz. Serap ismini de cümlede kullanalım. Serap pasta yaptı. Evet, Serap pasta yaptı cümlesinden sonra devam edelim.
Şimdi ise top hecesinin yanına, top hecesinin yanına p harfini ekleyelim ve birleştirelim. Top sözcüğüne ulaşalım. Yine devam edelim. Top sözcüğünü cümlede kullanalım. Cemil ile Okan top oynadı. Şimdi ise K. Evet, K hecesinin yanına P hecesini ekliyoruz ve kapı, kapı sözcüğüne ulaşıyoruz. Devam ediyorum. Kapı sözcüğünü cümlede kullanıyoruz. Evet, Recep kapıyı kilitledi. Burada ise Q hecesinin yanına P hecesini ekliyoruz ve küpe sözcüğüne ulaşıyoruz. Yine İ hecesinin yanına, İ harfinin yanına, yanlış söylemeyelim. İ harfinin yanına pek hecesini ekliyoruz. İpek, İpek ismine ulaşıyoruz. Bakın İpek'in i'si de büyük isim. Evet, devam ediyorum. Küpe ile İpek'i cümlede kullanalım. Evet. İpek küpe taktı. Evet. Yine yukarıya bakıyoruz. Por hecesinin yanına ta hecesi, bir de kal hecesi ekliyoruz. Birleştiriyoruz. Portakal sözcüğüne ulaşıyoruz. Evet, portakalı da cümlede kullanalım. Evet, yukarıda Pınar pazardan portakal aldı cümlesini de okuduktan sonra şimdi de po hecesinin yanına lis hecesini ekliyoruz ve evet, polis sözcüğüne ulaşıyoruz. Yine devam edelim. P hecesinin yanına lin hecesini ekliyoruz ve Pelin, evet bakın büyük harfle başlamış. Pelin ismine ulaşıyoruz. Devam ediyorum. Hemen cümlemizi okuyorum. Polis ve Pelin'i cümlede kullandım. Pelin polis oldu. Evet. Şimdi ise ço hecesinin yanına rap hecesi ekliyorum ve çorap sözcüğüne ulaşıyoruz. Devam edelim. Çorap sözcüğünü de cümlede kullanalım. Bakın yukarıda ninem çorap ördü. Devam edelim. Şimdi ise pa hecesinin yanına ta hecesini ekliyoruz. Bir de tes hecesini ekleyip patates sözcüğüne ulaşıyoruz. Patatesi cümlede kullanmadan önce bir de patlıcan yazmayı öğrenelim. Bakın burada hemen kendini gösterdi. Pat hecesinin yanına l hecesi ekliyoruz. Bir de can hecesi ekleyip patlıcan yazıyoruz. Patatesle patlıcanı cümlede kullanıyoruz. Evet, aşağıda bakın. Patates ile patlıcan ile patates kaç para? Evet, devam ediyoruz.
Şimdi ise hepimizin bildiği bir tekerleme var. İçinde bolca P harfi geçen. Devam ediyorum okumaya, bakın. Portakalı soydum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Şimdi ise yine bir metnimiz var. Metnimizi okuyalım. Evet. Günlerin adları. 5 gün okula gideriz. Pazartesi okul açılır. Cuma okul kapanır. Bu 5 günün adını şöyle sıralayabiliriz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. 5 günün sonunda tatil yaparız. Cumartesi, pazar günleri dinleniriz. Yani 5 gün çalışır, 2 gün tatil yaparız. Evet, metnimizi fark ettiniz değil mi? Haftanın günlerini sayıyor bize. Evet, kimler haftanın günlerini biliyor? İsterseniz birlikte haftanın günlerini sırayla sayalım. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve evet pazar. Bir hafta 7 gündür. Evet, sırayla tekrar sayalım günlerimizi. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bu dersimizde sizlerle P harfini ve P harfiyle ilgili heceleri, kelimeleri, cümleleri okumayı ve yazmayı öğrendik. Dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.